Lokman olarak mı yaşadı?
Lokman öbür gemi. Şimdi iki gemi var. Ve şimdi seçtikleri şey e, halka tekillik, büküm değiştiren tekillik. Halka tekillik ne yapıyor? İki bükümü bu taraf, ikisi buraya topluyor.
Evet.
Elektrik yüklü. Elektrik yüklü dönen tekilliklerde, çıplak tekilliklerde çıplak o gök kapısı görünüyor. Elektrik yüklü olduğu için iki gemi girmesi lazım. Gemilerden birisi direkt giriyor, düşer gibi giriyor. Ötekisini elektrik yükü reddediyor. Bunu sorduğu için hani elektrik yükler eşitler bir iter ya, bunu itiyor.
Evet. Evet.
Öyle bir itiyor ki bu bir tur atıyor, büyük bir tur atıyor, ivmeleniyor.
on dört bin yıl.
Öyle bir tur. Geri geliyor, geriden giriyor. Birinci gemi erken giriyor. Birinci geminin elektrik yükü sıfırken ikinci geminin iyon, iyonize olmuş. Anlatabildim mi? Evet. İ- İkinci defa gecikmeli giriyor. Belki bükümlerin, e, kavunların, kavunların nedeni de budur. Acı kavun, tatlı kavun var ya onlar. Belki onların nedeni de budur. O gecikmesi.
O zaman Lokman on dört bin sonra mı?
Demek ki C P, T, C P olarak giren bir gemiye elektrik yükü charge C harfi varsa T harfi geciktirip atıyor içeriye.
Evet. Zamanda geciktirerek atıyor.
Evet. Ya şunu da söyleyebilirim. Bunlar önceden girdi. Bunlar bir tur daha attılar.
Attılar.
Belki iki tane nikah daha kıydılar.
Yani.
Anladın mı? <laughs> Anlatabildim mi? Böyle bir şey yani. Bir zürriyet daha fazla çıktı.
Evet.
Onun için iki gemi giriyor. Zülkarneyn önce giren, Kur'an öyle diyor. Zülkarneyn'den sorarlar diyor. Ama diyor yanına kimleri vermiştim, kimleri? Kimleri vermiştim yanına? Siz saymayalım lokma falan diye. Diyor Allah yani bu şekilde söylüyor.
Evet.
Benziyor.